Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde enerji konusundan bahsedeceğiz. Enerji konusunda neler bilmemiz gerekiyor, onlarla ilgili soru çözüm videoları yapacağız. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Birinci örneğimizde arkadaşlar 5 kilogramlık bir cisim var. Sürtünme katsayısının 0.2 olduğu bir yüzeyde 10 metre ileriye sürükleniyor. Hatta şuralara K noktası, L noktası da diyebiliriz. K noktasından L noktasına kadar getirilebiliyormuş. Cisme 50 Newton'luk bir kuvvetin etkisi var. 37 derecelik açı yapacak şekilde burada ilerliyor. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda her zaman şunu bilmemiz lazım. Bize neyi soruyor? Net işin yaptığı kaç jüldür diye soruyor. Şimdi burada bilmemiz gereken, eğer bir kuvvet verilmişse mutlaka o kuvveti bileşenlerine ayırmak zorundayız. Burada bize bir F kuvveti vermiş. Bu F kuvvetini arkadaşlar X bileşeni ve Y bileşeni olarak ikiye ayırmamız gerekiyor. Şimdi burada görüyorsunuz 50 Newton'luk kuvveti X bileşeni. Tabi burada bilmemiz gereken ne arkadaşlar? Kosinüs 37 0.8, sinüs 37 0.6 olarak almamız lazım. Şimdi bileşenlerini ayırdığımızda 50 çarpı 0.8'den 40 Newton, 50 çarpı 0.6'dan 30 Newton. Yani X bileşenindeki kuvvet aslında 40 Newton, Y bileşenindeki kuvvet 30 Newton'dur. Şimdi arkadaşlar öğrenciler bunu genelde atlıyorlar. Yani cismin kendi ağırlığı da aşağı doğru 50 Newton. O zaman şöyle düşünün. Yukarıya doğru bir 30 Newton var. Aşağıya doğru olan bir 50 Newton var arkadaşlar. Bunları çıkarttığımızda o zaman 20 Newton'luk bir kuvvetin etkisi var. Buna karşı olan tepki kuvveti dediğimiz N tepki kuvvetidir. O zaman tepki kuvvetinin büyüklüğü yukarıya doğru 20 Newton'luk bir kuvvet olur. O zaman diyoruz ki önce bu tip sorularda sürtünme kuvvetini bulmamız lazım. Hani Newton kanunlarında ne yapıyorduk? Önce ivmeyi buluyorduk. Burada da yapmamız gereken önce sürtünme katsayısını bulmak, yani sürtünmeyi bulmak. O zaman sürtünme dediğimiz K çarpı N, yani KMG dediğimiz, burada sürtünme katsayısını zaten vermiş 0.2 çarpı N dediğimiz tepki kuvveti arkadaşlar, yani cismin ağırlığı MG tepki kuvveti yukarıya doğru 20 Newton, 50'den 30'u çıkarttığımızda 20, 20 ile 0.2'yi çarptığımızda sürtünmenin 4 Newton olduğunu görüyoruz. Şimdi burada bizim yapmamız gereken net işin ne kadarlık iş yaptığını bulmak. O zaman iş dediğimiz neydi arkadaşlar? Formülü hatırlayalım. İş dediğimiz F çarpı X demekti. Net işin yaptığı kuvvet ve Toplam yolu almamız gerekiyor. Net işin yaptığı fx eksi f sürtünme. Çünkü cisim bu tarafa doğru giderken ters yönde etki eden bir de ne var? Yani bu tarafa doğru F kuvveti varsa bu tarafa doğru sürtünme kuvveti var. O yüzden fx kuvvetinden arkadaşlar F sürtünmeyi çıkartacağız. Çarpı kaç metre yol gitmiş? 10 metre. 40 eksi 4'ten 36. Delta eksi 10 olduğu için 360 jüllük iş yapmıştır diyoruz. İkinci örneğimizde arkadaşlar yine 2 kilogramlık bir cismimiz var. K noktasındaki hızı 10 metre bölü saniye, L noktasındaki hızı 6 metre bölü saniyeymiş. Cisim 8 metreymiş K ile L arası. Bana diyor ki burada sürtünme kuvveti kaçtır diye soruyor. Yine arkadaşlar bilmemiz gereken bizim ne var? Sürtünme yani yapılan iş. Tekrar yazıyorum. Yapılan iş demek F çarpı X demek. Burada F'in yaptığı yani sürtünme kuvveti eksi yönde olduğu için eksi Fs çarpı delta x eşittir kinetik enerjideki değişim. Yani çünkü cisim hareket halinde olduğu için. Kinetik enerjideki değişim dediğimiz zaman da arkadaşlar son hızdan ilk hızı çıkartmamız gerekiyor. O zaman diyorum ki şuraya yine yazabiliriz aslında. Fs çarpı delta x eşittir 1 bölü 2 çarpı m çarpı V2'nin karesi eksi V1'in karesi. Burada sürtünme kuvveti eksi Fs, çünkü bizden zaten FS'yi soruyor. Kaç metre yol gitti? 8 metre yol gitti. 1 bölü 2, ikiler birbirini götürdü. Kütlesi 2 kilogram olduğu için son hızı 6, ilk hızı 10 olduğu için bunların karesini aldık. 36 eksi 100. Burası ne oldu arkadaşlar? Her iki tarafı eksiyle çarptığımız zaman bu tarafa, yani FS'yi o tarafa bunu bu tarafa attığımızda FS eşit FS çarpı 8 eşit 64. Her iki tarafı 8'e böldüğümüz zaman da şu şekilde 8'e bölersek FS'nin 8 Newton olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Evet, bir başka örneğimizde de arkadaşlar <clears throat> enerji konusuyla ilgili özellikle bize grafik sorularından karşımıza çok geliyor. Grafik sorularında da şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bir fx grafiği verilmişse, fx ne demekti arkadaşlar? Bakın fizikte her zaman formülü yazaraktan görmen lazım. F çarpı x demek yapılan iş demek. Yani şu grafiğin altında kalan alanlar bize buradaki yapılan işleri verir. O zaman bakıyorum. Şu alanı hesaplayacak olursak arkadaşlar, şu alanı hesaplayacak olursak dikkat ederseniz 20 çarpı 5 bölü 2'den burası 50 olur. 5 ile 10 arası 5 saniye. 5 çarpı 20'den 100 olur. 10 ile 15 arası 5 saniye. 5 çarpı eksi 10 eksi 50 oldu. O zaman buradaki yapılan toplam iş ne kadar arkadaşlar? <clears throat> 100 jüllük bir işi var. Yani grafiğin altında kalan alanlar bize 100 jüllük bir işin olduğunu söylüyor. Cismin kütlesi 2 kilogram arkadaşlar. 15 metre yol gittiğinde cismin hızı kaçtır diye soruyor. Yani burada 15. saniye sonundaki hızdan bahsediyor. Hız varsa ne vardır? Kinetik enerji vardır. O zaman buradaki yapılan toplam iş kinetik enerjideki değişime eşittir. O zaman cisim ne yapıyor arkadaşlar?
İlk başta sıfırdan başlıyor. Yani sıfırdan başladığı için ilk başta bu cisim duruyor. Zaten soruda size o mutlaka verir. Ben soruyu uzun uzun yazmak istemediğim için böyle kısa gösterdim. Burada o zaman cisim ilk başta duruyor arkadaşlar. O zaman ilk hızı 0. Son hızını bize soruyor zaten. Kütlesi 2 kilogram olduğu için şunlar zaten birbirini götürdü. Yapılan işte 100'dü. 100 eşittir V2'nin karesi. O zaman her iki tarafın karekökünü alırsak V eşittir 10 metre bölü saniye olduğunu gözlemleriz diyeceğiz. Yani bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, yine bir grafik sorumuz arkadaşlar. Yine bir fx grafiğini vermiş. Fx demek ne demekti? Tekrar yazıyorum. F çarpı x demek, yani yapılan iş demek. Yine şu grafiğin altında kalan alanlar bize bu bölgelerde yapılan işin ne kadar olduğunu verecek. O zaman çarpıyorum. Nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar alanı? Burası 4 saniye, burası 20. Yani 20 çarpı 4 bölü 2. Neden? Çünkü alanın yarısını aldığımızdan dolayı. Burası kaç olur? 40. Şu alanın tamamını alacağız. 4 ile 8 arası kaç saniye arkadaşlar? 4 saniye. 4 çarpı 20'den 80. Şu alanı hesaplayacak olursak arkadaşlar şu ikisinin arası 10. Şunların arası 4. 4 çarpı 10 bölü 2'den şurası 20 olur. Şurası 4 çarpı 10'dan şurası 40 olur. Yani toplamda 60 metre olur. O zaman buradaki toplam yapılan iş ne kadarmış arkadaşlar? Toplam 180 jülmüş. 40, 120, 180. Bizden neyi soruyor arkadaşlar? 12 metre sonundaki cismin hızı kaçtır? Yine son hızdan bahsediyor. Yani cismin 12. saniyedeki hızından bahsediyor. O zaman yapılan iş yine kinetik enerjideki değişime eşittir. 180 eşittir 1 bölü 2 çarpı kütlesi ne kadarmış arkadaşlar? 3.6 kilogrammış. Çarpı V2 eksi yine sıfırdan başlamış arkadaşlar. Sıfırdan başlıyorsa demek ki bu grafikte yani bilmeniz gereken aracın ilk başta durduğunu bize söylüyor. Araç ilk başta duruyorsa ilk hızını sıfır olarak alıyoruz. Sıfır olarak aldıysak o zaman diyorum ki V2 eksi 0. Buradan da arkadaşlar 2'yi bu tarafa çarparsak 360 olur. 360 36'ya 3.6'ya bölersek 100 olur. V2 eşittir 10 metre bölü saniye olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz.